Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 3-9 Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, Güneş Boğa burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Bu hafta Güneşle Kova burcundaki Satürn arasındaki dik açı hafta başında etkinleşecek. Pazartesi ve Salı Ay Kova burcunda ilerliyor olacak ve son dördün fazında. Özellikle maddi kaynaklarınız, işiniz, kariyeriniz, üzerinde çalıştığınız projeleriniz veya gelecek hedeflerinizle ilgili alanlarda bazı dönüşümler, tamamlanmalar söz konusu olabilir. Geleceğe dair alanlar, özellikle finans alanlarında, kazançlarınızla ilgili konularda, maddi gelirleriniz veya harcamalarınızla ilgili planlarınızda biraz sorumluluklar üzerinizde yük olabilir. Daha karamsar ve endişeli de hissedebilirsiniz kendinizi. Özellikle pazartesi günü akşam saatlerinde bu ruh halimiz biraz öne çıkabilir. Dengeli olmakta fayda var. Çarşambadan itibaren Ay Balık burcuna geçecek. Cuma öğleden sonraki saatlere kadar daha içe dönük, daha kabulleniş içerisinde olmanız, biraz daha hani yalnız yapacağınız çalışmalara da ya da daha manevi konulara, sanatsal konulara yönelmeniz mümkün görünüyor. Bu hafta iletişim gezegenimiz Merkür Boğa burcundan ayrılıp İkizler burcuna geçecek Salı günü itibariyle. Merkür İkizler burcunda uzun bir seyir izleyecek. Aslında 11 Temmuz'a kadar İkizler burcunda olacak. 29 Mayıs'a kadar Merkür ilerliyor. 29 Mayıs itibariyle retrosu başlayacak ve 22 Haziran'a kadar sürecek bu gerileme hareketi. Daha sonra gerileme bitecek ve 11 Temmuz'a kadar tekrar İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Merkür İkizler Burcu'nu yönetir. Çok güçlüdür. Mitolojide Hermes olarak tanırız ve tanrıların habercisidir. Dolayısıyla Merkür İkizler'deyken iletişim ve bilgi trafiği çok artar. Bir yandan biz de daha meraklı olacağız, yeni şeyler öğrenme konusunda daha aktif olacağız. Yakın çevremizde ilişki dinamiklerimiz artabilir. Kardeşler, akrabalar, komşular daha fazla gündemimizde olabilir. Kısa uzun seyahatler, şu anda tam bunları gerçekleştiremesek de önümüzdeki yaz döneminde hareketin biraz artacağını söyleyebiliriz aslında. Özellikle Haziran ayı itibariyle daha fazla seyahat gündemlerimiz olabilir. Gitmeler, gelmeler söz konusu olabilir. Eğitimle ilgili konular, bilgi paylaşımı, ticari faaliyetlerdeki aktiviteler özellikle Merkür İkizler Burcu'nda çok daha hızlı olacaktır ve verimli oldu. Özellikle ayın 15'inden sonra ay sonuna kadar olan süreçte buradaki girişimlerimizi çok daha aktif bir şekilde hayata geçirebiliriz. Retro dönemi biraz gözden geçirmelere neden olabilir ya da bazı konularda gecikmelere neden olabilir ama 22 Haziran'dan itibaren 11 Temmuz'a kadar Merkür tekrar ileri harekette olacağı için yazın belki bizim adımıza en hareketli, en hızlı, hem ticari aktiviteler bakımından hem seyahatler, iletişimle ilgili konular, eğitimle ilgili girişimlerde çok verimli olabileceği bir sürecini işaret ediyor sevgili koçlar. Bu hafta Cuma öğleden sonra Ay artık sizin burcunuza geçecek, Koç burcuna geçecek. Daha sabırsız, daha hareketli olacaksınız. Duygusal konularda da böyle bir dürtüsel eğilim içerisinde olabilirsiniz ama bunu dengelemeye çalışın. Çünkü Ay Koç'tan geçerken biraz zorlayıcı açılar da yapabilir. Yakın çevre ilişkilerimiz, aile içi ilişkilerimizde zaman zaman çok böyle sabırsız ve agresif tavırlar içerisinde olabiliriz. Daha dengeli olmaya çaba gösterelim. Bizi duygusal olarak besleyecek, huzur verecek aktiviteler olabilir, ilgilenebiliriz. Kendimizle ilgilenebiliriz. Bedensel olarak da biraz hassas olabiliriz. Kişisel bakımımızla ilgilenebiliriz. Fiziksel görünümümüze daha fazla zaman harcayabiliriz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.